Gerçekten isimlerin bir enerjisi, gücü var mı?
Yok, gidebiliriz. <laughs> Ünlü, ünsüz, hepsiyle ilişkili. Hep bütün harflerle ilişkilendiriyorlar ve orada bir isim enerjisi çıkıyor diyor. Bu enerji diyor senin kaderini belirliyor diyor. Bravo! Alkışlar. Çok bilimsel bir açıklama oldu. İsim değiştirmek işe yarayabilir mi? Evet, yarayabilir ama şu mantalitede yarayabilir. İsim falı var mıdır? Yoktur. İsim enerjisi var mıdır? Şimdi ama psikolojik bir etkide aslında bir faydası var. Onu açıklamak da orada dürüst olmak gerekir yani bu noktalarla ilgili.
Selam Anıl Can.
Selamlar.
Bugün seninle hangi konu işleyeceğiz?
Valla bugün ne sorarsanız onu yapalım. <laughs>
Ya son zamanlarda bu isimlerin e, enerjisi, gücü konusunda böyle çok videolar dönmeye başladı.
Evet.
E, gerçekten isimlerin bir enerjisi, gücü var mı?
Yok. Gidebiliriz.
O zaman gidelim.
<laughs> Evet.
Gerçekten var mı?
Yok. Gerçekten gidelim yani. Tamam, bu kadar yeter yani. iki dakika. Fazla bile.
Tamam, bu video o zaman iki dakika.
<laughs> İsimlerin enerjisi var mı? Yani şöyle, o öyle aşırı derece böyle isim falı çıktı, isimlerin enerjisi çıktı, isim değiştirenler çıktı. Şimdi E-Devlet'te bir de böyle bir yasa da gelmiş galiba, değil mi? Orada ismini falan değiştiriyorlar. Neymiş işte rezonansı düşükmüş, bazısının yüksekmiş falan diye. Böyle şeyler e, maalesef ki var. E, ama yok yani gerçekte bir işe yararlığı var mı yok mu onu irdeleyelim istersen.
Hatta şu anki anne adayları bile bu işle kafayı yemiş durumda.
Bana bile soruyorlar çocuğumun ismini sen koy falan diyor yani. Ben de koyuyorum. Eski sevgililerim adını koyuyorum kızsa. Öyle yapıyorum <laughs> yani diyorum.
Kökeni ne bunun yani nereden kaynaklanıyor? Neyin enerjisinden bahsediyoruz isim enerjisi derken?
İsim enerjisi aynen harflerin, isimlerin hepsinin bir rezonansı olduğu düşünülüyor.
Harfler mi yani?
Buna göre de bir kaderinizin olduğu düşünülüyor. Eğer bunu değiştirirseniz de işte hayatınızın değişeceğini düşündürüldüğü bir noktası var. Şimdi senaryo, e, senaryo yani hakikaten büyük bir yazım bu. Şimdi ama psikolojik bir etkide aslında bir faydası var. Onu açıklamak da orada dürüst olmak gerekir yani bu noktalarla ilgili. E, gerçekte yani şöyle düşünüyorum, Fatih var, hep bu örneği veriyorum. Ee, okey oynayamıyor yani, kazanıyor, kaybediyor yani neyse. Ama Fatih var yirmi bir yaşında değil mi? İstanbul'u fethetmiş ve yedi dil mi biliyordu, dört dil mi biliyordu, öyle bir dil biliyor yani, akıllı, zeki, bayağı şey. E şimdi o da Fatih, bu da Fatih yani ona bakarsak. O zaman Fatih dediğimiz zaman benim annem babam o enerjiyi Fatih ismiyle koyduysa o zaman hakikaten fetheden değil mi? Fatih olan birinin şeyin ünvanıyla çağırdığım takdirde öyle olması lazım. Ama bakıyorsun adam okeyde bile kazanamıyor yani. Ne alaka şimdi? Değil mi? Buradaki mantalitede. O zaman burada Fatih isminin bir faydasının olup olmadığı ortada yok. Yani işe yaramadığını görüyoruz. Lakin şöyle bir şey söyleniyor. İşte benim adım Anıl Can.
Ama işte benim diyelim ki kötücül bir döngülerim var ve ben artık kendime dedim ki Ali Anılcan değil de Ali Can dedim ya da önüne bir isim koydum, Güneş koydum önüne. Güneş Anıl Can dedim yani. Bu noktada ben artık farklı bir karakter yaratmaya başlıyorum. Farklı karakter yaratmaya başladığım zaman da aslında değişiyor. Çünkü diyorum ki ben diyorum güneş gibiyim artık diyorum. Güneş enerjisi var bende diyorum. Ve o güneşe inanıyorum. Ve kendi beynimde aslında karakterimi, egomu değiştirmeye başlıyorum. Manipüle ediyorum. Bu doğrultuda ben evet o artık eskiye e, eski kadar patern, paternlerime reaksiyon göstermeyip, eski hafızayla hareket etmeyip şu anki Güneş Anılcan diye bir karakteri oynamaya başladığım zaman Emrah iş değişiyor işte o zaman. O zaman bir farklılık var. Yani oradaki Güneş isminin önüne gelmesi veya işte Emrah isminin üzerine gelmesiyle ilgili bir e, hafıza var orada. O hafızayı çözdüğünüz zaman da değişiyor. Bu doğrultuda bakarsak o zaman isim değiştirmek işe yarayabilir mi? Evet yarayabilir ama şu mantalitede yarayabilir. Ben bu ismi edindim artık. Kendimi mahlas ettim. Artık bu noktada o karakter gibi davrandığım ve hissettiğim için o oluyor aslına bakarsanız. Yani ismin bir işe yaramıyor. Onu anlatmaya çalışıyorum.
O zaman şimdi anne babalar da çocuklarına yeni isimler koyarken güzel şeyler düşünüp güzel niyetlerle koyduklarında e, psikolojik sistem aslında iyi işliyor.
Bir işe yaramıyor. Yok, işlemiyor.
İşlemiyor mu?
Yok. Beklenti belki olabilir. Çocuğun onu bilmesi gerekiyor. Kişi onu bilmesi gerekiyor. Yani ben Anılcan olarak atıyorum işte dediğim gibi belli bir paternim var. Geçmişimde çok sıkıntı yaşamışım. Bir anda önüne Güneş ismini koyuyorum. Güneşle işte parlayan, güçlü olan vesaire diye uydurmuşum kafamda. Buna inanmışım. Ve Güneş Anılcan dediğim zaman da artık yeni bir karakter görmeye başlıyorum. Ve beynime diyorum ki ben yeni bir seçim yaptım. Ben yeni bir karakterim. Benim egom yeni. Ve reticular articular system var beyinde. Yani o alanda benim beynim diyor ki bir yere bakıyorum. Sadece diyorum ki kendime kırmızı objeyi odaklan diyorum size. Siz sadece kırmızı objeyi seçmeye başlıyorsunuz. Beyin de ona ne söylenirse onu yapmaya çalışıyor. Şimdi siz yeni bir karakter koyduğunuz zaman, yani Güneş ismini aldım ben artık. Dedim ki işte parlayan, başarılı olan, hayatına işte bilmem ne çeken bu karakteri benimsedim. Benimsediğim için ben beynimdeki noktalara diyorum ki ben artık buyum. O zaman artık güneşle ilgili olan, karaktere bağlı olan seçimler yapmaya başlıyorum. Ve buna göre epigenetiğimi de değiştirebiliyorum bu arada. Çünkü Harvard Üniversitesi'nde yapılan bir çalışma var. Çoklu kişilik bozukluğu var. Yani bir bedende üç dört tane karakter olduğunu düşünün. Benim içimde hem bir kadın var hem bir erkek var veya üç dört tane erkek, bir tane çocuk, bir tane ne bileyim bir şey var. Şimdi bu kişinin bir tanesine, yani Anılcan'a diyelim ki sütü içiriyorlar ve çilek yediriyorlar. Ve süt ve çilek daha digestive, e, sindirim sistemindeyken e, bir anda alerjik reaksiyon göstermeye başlıyor. Ve bu alerjik reaksiyonu görüyorlar ve uzmanlar hemen bir anda o çoklu kişilik bozukluğu olan kişiye işte atıyorum Anılcan'ı unutuyor da Olgu'yu geri çağırıyorlar. Olgu olduğum zaman da bir anda bütün alerjik reaksiyonlar kapanıyor.
Çok enteresan. Hala aslında sindirim sistemim içerisinde hala alerjik reaksiyonu gösteriyor olmam gerekiyorken bir bakıyorlar ki artık alerjik reaksiyon gösterilmiyor. Demek ki burada çoklu kişilik bozukluğundaki kişi gerçekten hastalık olarak karakterini değiştirip başka bir karaktere geçtiği zaman belli genleri açıp belli genleri kapatabiliyor. Ya da o hayatın hafızasında alerjik reaksiyon olan kişi olabiliyor veya alerjik reaksiyon olmayan bir kişi olabiliyor. Demek ki burada bir seçim, değişiklik geni bile etkileyebiliyor yani. Enteresan bir şekilde.
Peki bir şey diyeceğim. Şimdi bu manalı isimleri anladık. Tamam, Güneş gibi, Fatih gibi orada ismin enerjisi var.
Aha.
Ama demin dedin ya mesela diğer işte atıyorum Emrah'ın hani belli bir anlamı yok bildiğim kadarıyla.
Aha.
Orada harf enerjisinden bahsediliyor.
Hı hı.
Neye göre mesela? Yani ünlü harfler mi daha ne yani hani?
Yok. Esra var, onlar ünlü mesela. Bakın Esra.
Evet, öyle bir geyik de duymuştuk yani Esra Yardımcıoğlu'ymuş diye.
<laughs> Bravo! Alkışlar. Çok bilimsel bir açıklama oldu. Ee, Esra isimleriyle öyle bir şey var ya. Böyle bir şey duydum bir ara ya. Vallahi. Nerede ok- okudun mu, duydun mu? Esra ismi işte ünlü ismiymiş. Herkese her, çok fazla varmış. Kardeşim bir bak ya, kaç tane Esra var zaten, seksen milyon yüz milyon de şimdi. Esra ismine bak bakayım kaç milyon tane Esra var yani. Denk gelmiş yani. Orada örüntü, beyin örüntü kurmayı, ilgi, alaka kurmayı sever. Alakası yok mesela Esra harfiyle, ismiyle. Ama e, isimlerin bir enerjisi, yani isim falı noktasına geldiğin zaman evet öyle bakıyor mesela. E diyor işte. E ise işte şöyle olur diyor. A ile bitiyor diyor. A ile bittiği zaman işte diyor daha girişken olur, ön plana çıkan olur falan diyor. İşte ne bileyim her hepsine bir şeyler koymuş yani.
Ya biraz da böyle ünlü harflerle falan mı ilişkilendiriliyor?
Ünlü, ünsüz hepsiyle ilişkili. Hep bütün harflerle ilişkilendiriyorlar ve orada bir isim enerjisi çıkıyor diyor. Bu enerji de diyor senin kaderini belirliyor diyor. Ben de onlara antitez sunuyorum. Kardeşim diyorum o da Fatih, ben de Fatih'im. Ya da mesela yüzlerce Anıl Can var. Nerede bu Anıl Canlar ya? Bir tane mi Anıl Can var? Bir sürü Anıl Can var mesela yani bu noktada. Ve bir sürü Anıl Can olmasına rağmen astrolog olan Anıl Can ben görmedim. Belki vardır bu arada ama benim tanıdığım yok. Ya da televizyonda ünlü olan biri yok. Ya da işte yazar olan biri yok. Sadece bir tane Anıl Can var Hollanda'da. <laughs> O da nörolog mesela. O da neurosurgeon, yani bir şey e, beyin cerrahisinde mesela çalışmış. E, benim okuduğum bazı okullarda o da eğitim almış yani yurt dışında. E, bu enteresan gelmişti bana ve mesela arka sokağımda yaşıyormuş Hollanda'da. Böyle bir e, denk gelme var. Ama bu bir örüntü yani. Ben de neuroscientist'im belki ama hani o ameliyat yapıyor. Ben onun için bilimcisiyim. Ama Anıl Can olduğum için bir bağlantı yok. Veya o astroloji işi yapmıyor mesela. Astrolojiyle bir bağlantısı ya da spiritüel bir dünyayla bağlantısı yok. Ama burada bir örüntüyü kurup aa bak aynı işte falan diyebilirsin yani. Ama bu bir tesadüf aslında.
O zaman anne babalar, özellikle yeni çocuklar olacak anne babalar boşuna kastırmasınlar mı diyoruz?
Tabii canım, Anıl, Anıl koyun yeter işte, mis gibi yani, en güzel o. A, A ile başlıyor. Anıl. Hani hep anılan, bilinen demektir. L ile bitiyor. L ile bittiği için işte laleli, Falan filan neyse yani.
Aslında dediğin şundan mantıklı. Türkiye'de en fazla isim, ola, isim olarak Mehmet'le Ayşe varmış.
Galiba.
Evet.
Aslında her biri dediğin gibi
Farklı.
Geleneksel.
farklı.
Farklı. Bayağı farklı. Bambaşka yani. Orada da şeye gidiyorlar. Anne ismi var ama diyor. Babasının ismi var diyor. Oradan o geldi diyor. Öyle gidersen o zaman Adem'le Havva'dan geldik hepimiz. E, o zaman oraya bağlayalım hadi.
O zaman çift isimler falan bunların hiçbir etkisi yok.
Yok. Hiçbirinin etkisi yok. Aslında hepsi tamamen dediğim gibi psikolojik bir mantaliteye e, dayanıyor. Psikolojik mantalite şu. Ben bir karakterim Anıl Can olarak. Ve sen bu karakterden hayatından memnun değilsin. Ve yeni bir isim ekleyip ya da soyadı ekleyip ismini değiştirmeye başlıyorsun. Güneş ismini koyuyorsun. Bu güneş nereden geldiyse bilmiyorum. Güneş ismini koyuyorsun. Ve bir anda diyorsun ki ben güneş gibiyim artık. Ve beynine bunu inandırdığın, orada karmayı yarattığın için artık onun gibi olmaya başlıyorsun hakikaten. Yani adının, yani şöyle düşünebilirim. Tuğla olsun adınız yani. Fark etmiyor. Siz orada o tuğlada, ben tuğlada anlam olarak sağlam, güçlü, işte çeşitli yolakları olan bir insan olarak böyle düşünürseniz tuğla ismi de şans getirir yani. Böyle bir şey var. Hani bana bu isim gelir mi? Bana bu isim ağır olur mu? Mesela diyor ki hocam diyor benim diyor ismim çok ağırmış diyor bana. Diyorum kaç kiloymuş? Böyle bakıyor suratıma sonra yani kaç kilo <laughs> deyince yani. Kaç kilo olabilir ya ismin enerjisi ağır, ağırmış. Kaç kilo yani? Böyle bir şey yok mesela. Yani bir isim, bir insan ismi ağır gelmez. Dini isimler vardır. Şimdi Rabia Mabia da konması çok tavsiye etmiyoruz yani süreç olarak. Niye? Orada dini hususlardan dolayı isim enerjisinden falan da değil yani. Şimdi mübarek bir isim koyuyorsun ama adam mübarek işler yapmıyor yani. O zaman hani o kutsal ismi bozma. Yani Muhammed var şimdi, Peygamber Efendimiz var. Bir de bir sürü Muhammedler var yani. Ben iki tane dolandırıcı Muhammed tanıyorum yani. Şimdi Peygamber Efendimiz ne alaka? O ne alaka? Hani değil mi? O zaman herkesin Peygamber Efendimiz gibi bir karakteri olsun isteriz. İsim de o yüzden konuyor Muhammed diye zaten. Onun gibi temiz olsun, lider olsun, işte ne bileyim güzel bir şey yaysın diye ama olmuyor. Demek ki senin niyetinle isim koyman işe yaramıyor. Onun kendi karakterini alması işe yarıyor veya yaramıyor. Yani özet olarak isim falı var mıdır? Yoktur. İsim enerjisi var mıdır? Yoktur. Ama ne vardır? İsme ait olma güdüsü vardır. Yani ek bir isim eklediğiniz zaman da o sizin kaderinizde yeni bir süreç yaratacağına inandığınız için ve o karakteri benimsediğiniz için o benimsediğiniz karakterden dolayı bazı çoklu kişilik bozukluğundaki süreç gibi değiştirip belli reaksiyonları değiştirme tekniği var mıdır? Vardır.
O zaman günün kartına gelelim.
Hadi bakalım. Bunlar sponsorumuz Kaave'den yeni tarot desteleri. Evet.
Tarot kartlarının bir sayısı var mı?
Ha?
Bir sayısı var mı?
Kimin?
Tarot kartlarının bir sayısı var mı?
yetmiş sekiz adetten oluşuyor. Bir tane şey çekeyim izleyicilerimize. Bu videonun izleyicilerine gelsin. İsim falına inananlara gelsin. Kartlar bakalım ne diyor size isim falına inananlara.
Allah bildiği gibi yapsın diyor. Dünya gibisiniz diyor. Allah sizi dünya haline getirsin diyor. <laughs> Dünya kartı da en güzel kartlardan biridir bu arada. Büyük Arkana denilen bir bölgesi var. Bir de Küçük Arkana var. Büyük Arkana'ya ait. Bu kartlar çok belirleyici. Dünya kartı da en olumlu kartlardan biridir. Başarılı son, hayatın değişmesi, hayatın iyiye gitmesiyle ilgili. Bu videoyu izleyenlere inşallah güzel bir enerji niyette bulunsun. Dünya kartı gibi şey olsun. Çocuğunuzun adını dünya koyun. Bak tarotta çok güzel bir anlamı var. <laughs> Evet.
Çok teşekkür ediyoruz o zaman.
Ben teşekkür ediyoruz. O zaman isim falı, isim enerjisi anlaşıldı diye düşünüyoruz. Ee, bize de ne düşünüyorsunuz sizler? Hani sizler isminizi değiştirdiniz ve hayatınızda bir değişiklik oldu mu? Dediğim gibi isminizi değiştirip o karaktere mi büründünüz, değişti, yoksa hiç karaktere içgüdüsel olarak bürünmediğiniz de değişti mi mesela? Bunları da yazabilirsiniz. En azından paylaşmış olursunuz ama bilimsel verilere bu göre baktığınız zaman da isim enerjisi hiçbir işe yaramamaktadır. Ancak başta da anlattığımız gibi çoklu kişilik bozukluğundaki gibi o isme ve karaktere ait olmak hayatınızdaki birçok şeyi değiştirmektedir. O halde videomuzu takip edin, şey kanalımızı takip edin, üye olun, çanlara basın. İşte ne yapıyorsanız artık yorumları da güzelce desteklerinizi ve fikirlerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.